Arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün bir ufaktan bir okula yetişme gibi olacak da yetişiriz diye düşünüyorum. Az vaktimiz kaldı. Bir de koltuk su alıyormuş zaten. Ben de böyle bir çözüm buldum. Okula motor koyduğumuzda kurur diye düşünüyorum. Ufaktan yola çıkalım. Motor daha yeni çalıştırdım ama herhalde ısınmıştır ya. Ben öyle düşünüyorum. Isınsın yani, bir saattir duruyor. Aynamızı kontrol edelim. Yolumuza çıkalım. Geç sen abi, sıkıntı yok. Kamera açısı var ya, şu an iyi değil kesin de. Neyse, yapacak bir şey yok.
Yok bir şey yok, yok yok yok, hayır hayır.
Üstüme doğru gelince.
Hayır hayır, yok bir şey yok.
Öyle mi?
Yok bir şey yok, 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 bir şey yok.
Hadi be dayı amına koyayım. Bu güzel gazlama oldu harbi diyorum var ya. Bu video sıkmaz ya. Valla bu video sıkmayacak eminim. Gaz alsın.
Lan çok biliyorsun amına kodum.
Of. Ufaktan bir soğuk geliyor ya. Şöyle ilikten bir soğuk yaklaşıyor. Hadi be yanar. Yetişiyor muyuz? 5 desen yetişiriz ya. Sanırım yetişir. Geç dayı, geç dayı, neyi bekliyorsun dayı? Geç amına koyayım işte, yolu veriyor.
Sen kimin masasından alıyorsun lan? Bir dakika lan. Benim masamda kimse şekil yapamaz ha.
Ha. Ha birisi de 50 metre geride durur.
Sana şimdi atletliğini yaşatacak abi. Ulan bu kemer niye çıkmıyor?
Video 6 dakika oldu da. <laughs> Okula geldik zaten de. Kapatayım artık ya. Neyse hadi görüşürüz, bay bay.
Kinaye yapıyorum, hitabe değil. Cinayet var ama bir tane değil. Çünkü ihanet hikaye değil. Tesbih salla, hat yalanı sikeyim, Azrail çok beyefendidir. Kan ile dolmuş taşmış nehir. Dağlara taşlara.